Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda macOS kurulu sistem diski içerisinde nasıl diğer işletim sistemlerini kurabiliriz, hangi işletim sistemlerini kurabiliriz, uymamız gereken kurallar nedir bahsetmeye çalışacağım. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız sıfırdan bir disk üzerine macOS Catalina kurmuş ve masaüstüne ulaşmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çoklu işletim sistemi kuracak arkadaşları macOS kurduktan sonra hiçbir driver yüklemesi, bootloader kurulumu yapmadan önce diğer işletim sistemi veya sistemlerini kurmaları onlar için daha avantajlı olacaktır. Gördüğünüz gibi masaüstümüzdeyiz. Masaüstümüzde iki adet diskimiz gözüküyor. Bir Clover F I Windows ortamında gördüğümüz, diğeri macOS yükleme diskimiz. Sabit diskimiz gözükmüyor. Sabit diskimizi göstermek için tercihlere geldik. Sabit diskleri göster dedik. Gördüğünüz gibi masaüstüne macOS isimli yarattığımız sabit diskimiz geldi. Şimdi yapmamız gereken diğer işletim sistemlerini yükleyebilmek için diskimizi bölümlemek. Disk izlencelerine giriyoruz. Kurulum ekranında yaptığımız gibi bakın e, sol üstten yine tüm diskleri göster diyoruz. Ve yine ana diskimizi seçiyoruz. Bakın iki tane diskim var. Bir tanesi U S B belleğim, bir tanesi ana diskim. Ana diskimi seçtim. Böyle bir ekran geldi. Burada bölüntüleyi tıklıyoruz. Disk bölümü ekle dersek A P F S bir bölüm ekler. Bu bizim işimize gelmez. Bölüntüle dedik. Grafiksel ekranımız geldi karşımıza. Kaç adet işletim sistemi kuracaksak, kaç adet bölüm yapacaksak burada artı tuşuna basarak bölüm ekliyoruz. Ben şimdi cihazıma üç farklı işletim sistemi bir de depo alanı kuracağım için, kullanacağım için dört bölüm ekleyeceğim. Toplam dört bölümden oluşan bir diskim olacak. Windows'la macOS kullanacaklar sadece iki bölüm, depo alanı kullanacak üç bölüm ya da benim gibi Windows, Linux ve Mac olarak kullanacak ve depo alanı kullanacak birisi dört bölüm oluşturması gerekiyor. Şimdi birinci bölümümüzün önce türünü belirliyoruz. M S DOS FAT, Windows kuracağımız disk bu. Buraya küçük harflerle Windows yazarsanız da olur ama bazen problem yaşanabiliyor. O yüzden büyük harflerle Win yazmanız ve M S DOS FAT olarak ayarlamanız yeterli olacaktır. İkinci bölümü ben e, Linux kurmak için kullanacağım. Windows, e, Linux kurmayacak arkadaşlarımın bölümü oluşturmasına gerek yok. Gene Linux'u da aynı şekilde büyük harflerle oluşturdum. External FAT formatında oluşturdum. Linux görebilsin diye. Ve bir depo alanı oluşturacağım. Bu depo alanı üç işletim sistemi tarafından da ortak olarak görülebilecek, okunacak ve yazılabilecek bir alan olacak. İşlemimize başlattık.
Uyarıları evet dedik. Çünkü çalışan bir sistem üzerinde bu işlemi yapacak. Sistemi yeniden başlatmadan macOS bu işi halledebiliyor. Evet, disk görüntülememiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi masa üstünde dört adet diskim bulunmakta. Bir tanesi macOS isminde, bir tanesi... Önce bir sıraya dizelim bunları. Evet, sıralandı. Birinci diskim macOS, ikinci diskim depo alanım. Dediğim gibi her üç diske kullanacağım alan. Üçüncü diskim Linux diski. Dördüncü diskim de Windows diski. Clover F'imiz ve macOS install medyamızın olduğu U S B belleğimizde masaüstümüzde. Şimdi sistemimizi yeniden başlatıyoruz. BIOS'umuza girip U S B belleğimizi birinci önceliğe alıyoruz. Bakın iki farklı U S B bellek gözüküyor. Biz bunlardan F'i olanı kullanacağız. Çünkü U E F I bir sisteme kurulum yapıyoruz. F olan diskimizi başlangıçtan başlatarak Windows kurulumuna başlayacağız. Evet, sistemimiz U S B üzerinden boot edildi. Sistemimiz Windows olarak açılacak. Birazdan kurulum ekranını göreceğiz. Evet, kurulum ekranımız geldi. Kişisel ayarlarımızı yapacağız. İşte dil seçimimiz vesaire, bunlar burada. Zaten klasik Windows kurmayan artık aramızda yoktur diye tahmin ediyorum. Bu adımları hızlı şekilde geçmeye çalışıyorum. Yükleyeceğimiz işletim sistemini seçeceğiz. Ben bu videoda Professional sürümünü yükleyeceğim. Sözleşmeyi kabul ediyoruz. Yeni bir kopya oluşturacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, önemli nokta burada bu. Disklerimiz gözüküyor. Bakın tüm diskler şu anda yüklenemez vaziyette. N T F S formatında olmadığı için. Daha önceden ayırdığımız, özellikle de büyük harfle belirttiğimiz Win diski, Windows için ayırdığımız diski burada görebilirsiniz. Burada yapmanız gereken Win diskini seçip biçimlendire basmak. Gördüğünüz gibi Win diski biçimlendire basıyoruz. N T F S formatını Windows otomatik olarak bunu dönüştürdü şu anda. Şimdi isim kaybolduğu için karışıklık olmasın diye bir, e, macOS yüklü diskimizin üzerine geldiğimizde aşağıda uyarı veriyor. Bakın bu disk N T F S formatında değil diye. Ola ki karıştırırsınız, bu şekilde kontrol yapıp e, ayırt edebilirsiniz. Win, e, Windows yüklememizi başlattık. Ben bu aşamaları tabii ki hızlandıracağım.
Windows kurulumundaki en önemli nokta buydu arkadaşlar. Şimdi diyelim ki e, Clover e, Windows ya da diğer işletim sistemlerinden hiçbirini kurmadınız. macOS üstünden direkt işlem yapmaya çalışıyorsunuz. Clover kurarken ya da Kext yüklemesinde bir sorun yaşadınız ve sistemi açamıyorsunuz. macOS'u tekrardan kurmanız gerekebilir. Ama diğer işletim sistemlerini Windows ya da Linux ya da e, Chrome O S, e, Chromium O S hangisini isterseniz kurduğunuzda dışarıdan müdahale edip sistemi tekrardan açılabilir vaziyete getirmeniz mümkün. Bu yüzden önce diğer işletim sistemlerini kuracağız. Kurulumumuz tamamlandı. Sistem yeniden başlıyor. Ve Windows'un en büyük e, beklettiği bölüm. Burayı da çok hızlı şekilde geçeceğim sizler için. Yani hızlı geçerken bile gerçekten e, çok uzun süren bir yükleme süresi var Windows'un da. Tabi bu hard disk üzerine yükleme yaptığım için bu şekilde S S D'de çok çok daha hızlı bir e, kurulum sizleri karşılayacaktır. Evet, e, son ekranımız geldi. Kişisel ayarlarımızı yaptık. Kullanıcı adımızı girdik. Ve Windows son kontrollerini yapıp bilgisayarı hazırlıyor. Birazdan masa üstüne ulaşmış olacağız. Bu sayede Windows kurulumumuz tamamlanmış olacak. Evet, e, artık hadi başlayalım yazısı geldi ve masaüstü karşımızda Windows kurulumumuz tamamlandı. Driver yüklemesi vesairesi bu videoda ben bunlara değinmeyeceğim. Zaten bunların nasıl yapılacağını siz az çok biliyorsunuz. Bu videoda e, bunlara pek fazla değinmeme de gerek yok zaten. E, amacımız çoklu işletim sistemini kurabilmekti. Biz ikinci işletim sistemimiz Windows'u kurduk. Diğer işletim sistemlerini kurmayacak arkadaşlar e, videonun sonuna ilerleyebilir ya da bir sonraki videoya geçebilirler. Şimdi U S B belleğimizi sistemden çıkartıyoruz ve e, Linux kuracağımız U S B belleğimizi sisteme bağlayıp sistemi yeniden başlatacağız. BIOS'tan ön, e, ilk sıraya alacağız U S B belleğimizi ve Linux dağıtımımızı, bir Linux Ubuntu dağıtımı olan Elementary O S'u sistemimize yüklemeye çalışacağız. Sistemimiz yeniden başlıyor. Sistemimiz yeniden başladı. U S B üzerinden boot ettik. Şu anda Elementary O S'un kurulum ekranının karşımıza gelmesini bekliyoruz.
Ee, evet, kurulum ekranı karşımıza geldi. Şu anda dil İngilizce, bunu değiştireceğiz. Ee, Elementary O S seçmemin sebebi hem e, en güncel Linux dağıtımlarından bir tanesi hem de görüntü olarak Macintosh, e, macOS sistemlerine çok yakın bir görüntüye sahip. Bu yüzden Elementary O S'u kullandım. Forumda cihazlarına macOS yükleyemeyenler için bu belki yardımcı da olacaktır nasıl kurulum yapılacağına dair. E, yükleme ekranında iki seçenek bulunuyor. Önce bir Türkçe'ye çevirelim. Elementary deneme veya kurma. Dene dediğiniz zaman U S B üzerinden live olarak kullandırıyor. Herhalde ben denemedim bu özelliğini ama büyük ihtimal o şekilde kullandırıyordur. Dilimizi seçtik. Klavye türümüzü belirledik. İleri dedik. Wi-Fi driverlarını da yüklesin. Ee, eksik bir şey kalmasın. Ek paketlerde yani. Bu arada arkadaşlar ben de e, ilk defa bu işletim sistemini kuruyorum şu anda. Daha önce ben bu işletim sistemini kullanmadım ya da kurmadım. Sizler için sadece deneme amaçlı kuruyorum ama bu deneme ne kadar sürer bilmiyorum. E, macOS yanında ek olarak bu sistemi de direkt kullanabilirim diye tahmin ediyorum. Şimdi e, bize nasıl bir yükleme yapacağımızı soruyor. Biz buradan ilk seçeneği Windows yanına, Windows Boot Manager yanına kurulum yapmasını isteyeceğiz. Diğer seçenekler e, bizimle ilgili değil. Linux kurulumuna buna dikkat etmeniz gerekiyor. Windows Boot Manager yerine kurması gerekiyor swap dosyasına. Yani bizim E F I bölüntümüzün içerisinde hem Linux hem Microsoft Windows hem e, Clover olması, Apple e, sisteminin olması gerekiyor. Disk gözükmüyor şu anda gördüğünüz gibi. Windows'u bölümlemeye çalışacak ki biz böyle bir şey istemiyoruz. Diğer gizli bölümleri göster dedik. Şimdi bakın arkadaşlar, bu N T F S dosya formatlı Windows kurduğumuz disk. Bu bir sonraki disk aslında kurulum yapacağımız disk. Burada depo diskimiz. İsimlerini burada göremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi diskimizi seçtik. External dört formatına çevirdik. Ve ana dizin olarak belirledik. Tekrardan aynı diski seçeceğiz. Bakın bu sefer işaretli olarak kurulum yapılabilir olarak verecek. Kurulum yapmak istiyor musunuz diye evet dedik. Bölgemizi seçtik. Kişisel bilgilerimizi giriyoruz. Kullanıcı adı parola gibi kişisel bilgilerimiz. Ben gene kendi klasik e, forumdaki nickimle birlikte bir kurulum oluşturacağım.
Dediğim gibi daha önce hiç kullanmadığım için ben de e, sizlerle birlikte deneyim kazanmış oluyorum bu sayede. Bu aşamaları da e, sizler için hızlandıracağım. Evet, neredeyse e, Linux işletim sistemimizde sistemimize kurulmuş vaziyette. Sistemi tekrardan başlattı ve Elementary O S'un şirin arayüzü, macOS'a benzeyen arayüzü karşımızda. Sistemdeki birçok driver zaten otomatik olarak tanımış. Aynı Windows gibi. Bu özelliğiyle gerçekten güzel bir işletim sistemi. Night Shift özelliği de var. Bu da çok hoş. Gerçekten. Night Shift açık kalsın. Hı, kendi kendine temizlemesi de güzel bir şey. Daha sonra uygulama ediniriz. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Elementary O S'u da kurduk. Şu anda cihazımızda üç işletim sistemi aynı anda kurulu vaziyette. Bir sonraki videomda arkadaşlar e, Clover Bootloader ile bu üç işletim sistemini nasıl boot edebileceğiz, Clover Bootloader nasıl kurulur, bunu anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu beğendiyseniz ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.